Pınar başından bulanır canım oy, İner ovayı dolanır canım oy.
Milli aracımız bir T L. Yerli ve milli.
Sende çok haller bulunur canım oy. Evet arkadaşlar, ne oldu? Bitcoin söylediğimiz gibi çok şükür Allah'a şükür Allah bizi yanıltmadı. kırk sekiz K bölgesini kırıp üzerine atarsa sonraki süreçte Bitcoin'in uçacağını, çok ciddi yükselişlerin geleceğini, çünkü önünde çok kuvvetli dirençlerin, güçlü dirençlerin olmadığını söylemiştik. Şu anda benim beklentim zaten kırk sekiz K üzerinde tutunabilmesi ve kalabilmesiydi. İnşallah onu başarabilirsek ondan sonra çok güzel şeylerin yolu açılacak arkadaşlar. Şimdiden hala bana soruyorsunuz. Bunun cevabını ben daha önce de vermiştim. Bitcoin fırlayıp giderken, Bitcoin yükselişe böyle pump hareketini, sert pump hareketlerini başlattığı zaman altcoin'lerde şu an için daha canlılık olmaz arkadaşlar. Yani sizin beklediğiniz tarzda yükselişleri yapmaz. Ne zaman altcoin'lere para girişi olur? Bitcoin yataya sardığı zaman. Bakın arkadaşlar, yukarıdaki o kritik, şimdi birazdan vereceğim direnç bölgelerini kırıp üzerine atacak. Orada yatayda kalacak. Ufak düzeltmeler de gelecek tabii akabinde. Sonraki aşamada orada kaldığı sürece yavaş yavaş da böyle hareket etse, yatayda bile kalsa altcoin'ler ondan sonra uçar. Birazcık daha sabıra ihtiyaç var. <laughs> Bazı arkadaşlarımız yazmış. Hocam ben öğrenciyim, ne zaman zengin olacağım? Allah sana herkese önce tabii ki şunu versin. E, kalp zenginliği, gönül zenginliği versin arkadaşlar. Para her türlü kazanılan bir şeydir. Bugün kazanırsınız, yarın kaybedersiniz. Bu kadar kolay kazanılan şey bu kadar kolay da kaybedilebilir. Kaybetmeyi bilmeyen zaten maalesef ki burada kazanamaz arkadaşlar. Herkes bir kaybetmeyi öğreniyor burada, özellikle bu piyasada. Tabii ki siz para kaybetmeden ya da çok büyük paralar kaybetmeden kazanmayı öğrenin. Şimdi Bitcoin'den iyi takip edeceğiz. Hangi direnç bölgelerimiz var? Ara direncimiz var ama arkadaşlar evet, ara direncimiz çok da önemli değil. E, takılacağı ufak bir yeri var. Bakalım aynı trend çizgisinde mi? Evet, yaklaşık aynı arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de takılabileceği muhtemel bölgeler, ufak satış gelebileceği, düzeltme gelebileceği muhtemel bölgeler. Şu an önümüzde çok güçlü direncimiz kalmıyor arkadaşlar. kırk sekiz K üzerindeki attığı her adım önündeki dirençlerin gücünü daha da zayıflatıyor. Evet, şimdi Bitcoin'de ne bekleyeceğiz? Şu an mevcut bulunduğu bölgede direnç bölgesi. Burayı kırdığı zaman yukarısında bir yüzde iki yukarıda bir direnç bölgemiz var. Ee, bizi zorlayacak olan elli bin yedi yüz sekseni var. Ee, buranın kırılması durumunda yukarıda elli bir bin dört yüz elli beş görülüyor arkadaşlar. Yeni trend çizgilerini çizerim çünkü üst kanala göre değil de orta kanalda çizmiştim. Orada daha dikkatli ve daha teferruatlı çizimler yaparım.
Takip etmemiz gereken Bitcoin'deki hassas bölge elli bir bin dört yüz elli beş. Yeni bölgemiz arkadaşlar. Biz buna elli bir bin beş yüz diyelim. elli bir bin beş yüzün üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Çok önemli. Çok çok önemli. İkinci satış yiyeceğimiz bölgede işte yüzde üç yukarısı burası. Burada satış gelir. Ne kadarlık satış gelebilir? Eğer kıramazsak başka gideceği yeri yok arkadaşlar. Mecbur yani satış gelecek. Böyle bir hamlede eğer ki biz bu bölgeyi test edersek elli bir bin dört yüz elli beş, elli bir bin beş yüzü test edersek yaklaşık olarak aşağıda yüzde beş, yüzde altı satış yiyeceğimiz bölge var. Kıramazsa, kırarsa problemi yok. O aralıkta da Bitcoin'ler, e, oranı da birazcık altcoin'lerde satış yer arkadaşlar. Peki biz bu bölgenin elli bir bin beş yüz, dört yüz elli beşin yani elli bir bin beş yüzün yaklaşık olarak üzerine atarsak sonraki aşamada bu bölgede güçlü bir direnç bölgesi elli üç bin yüz on bir. Bu rakamlar güncellendiği zaman size yeni rakamları veririm. Ve daha sonraki nihai hedefimiz arkadaşlar elli üç bin üç yüz doksan iki görülüyor. Bu da kanal zirvesi. Yukarıdaki kanal zirvesi. Bu kanalın üzerine atarsak işte <laughs> o zaman da daha farklı bir boyuta girmiş olacağız arkadaşlar. Farklı bir level atlamış olacak. Bitcoin'in yeni level noktası bu nokta olacak. Bir tanesi elli bir bin dört yüz elli beş. Diğer bölge çok kritik bölge elli üç bin üç yüz doksan iki. Şu an için aktif olan bölge bu. Rakamları gün geçtikçe yeniden güncellerim. Aşağı yönde satış olursa, e, şu an için satışı düşünmek istemiyorum arkadaşlar ya. Satış gelirse zaten e, az önce size bir bölgeyi verdim zaten. Muhtemelen orayı test eder. Yukarıya atarsa da satış yersek, red yersek ne olur? Çok aşağı geleceğini düşünmüyorum. kırk dokuz bin dört yüz elli yediler ve aşağıda e, kötü destek bölgesi olarak kırk sekiz bin altı yüz seksenler çalışabilir. E, bu desteğin altına sarkarsa sıkıntı olur arkadaşlar. Evet, bu desteğin yukarısında kaldığı her bölge, yani kırk sekiz bin yüz altmış dokuzun, kırk sekiz bin iki yüzlerin üzerinde kaldığı her bölge bizim için çok çok olumludur ve trendle ilgili zaten bir sıkıntı olmadığını söylemiştim. Şu an için takibimiz bu. Altcoin'lerde daha hala hareketlilik olmayabilir. Çünkü soruyorsunuz ama ben hala söylüyorum. <laughs> Bitcoin çıkarken dediğim gibi, az önce de söylediğim gibi para girişleri olmaz arkadaşlar. Altcoin'lere para girişi yataya sardığı zaman olacak. Siz yeter ki o belirlediğiniz sabit e, belli bir hedefiniz olan altcoin'leri var ya, siz onları aşağılardan toplamaya başlayın arkadaşlar. Problem değil. Çıktığı zaman zaten paranızı katlayacaksınız, kazanacaksınız. Problem yok orada. Birazcık daha sabredin. Bu kadar sabrettiniz, birazcık daha sabredin. Ama tabii ki bazı kritik bölgeler vardır. Ben bunu e, Sol örneğinde de verdim. En son geçen videolarımda. Mesela dedim ki Sol arkadaşlar, biz bir buçuk, bir yıl iki ay önce bir Sol'le ilgili bir video çekmişim. on beş kat diye bir ibare de hatta o videoda söylemişim. E, ve on beş kat yükselmiş. Bugün itibariyle dedim ki sadece üç yerde satsaydınız, al sat yapsaydınız kırk x yapacaktı. Bazı kritik bölgeler vardır aldığınız altcoin'lerde. Aşağıdaki Telegram grubuna katılın. Orada zamanım ve fırsatım ölçüsünde zaten bakıp söylüyorum arkadaşlar size. O kritik bölgelerde de alsat yaptığınız zaman Örnek veriyorum, otuz x alacağınız bir projede Mega Boğa'da altmış x, seksen x bile alabilirsiniz arkadaşlar. Paranızı altmış kat, seksen kat bile yükseltebilirsiniz ama tabii ki kritik bölgelerde illaki satmanız lazım. Ha, satmazsan ne olur? Trend gene yukarıdır, orada problem yok da şimdi ne olur? Aldığın karın önemli bir kısmını tahtaya tekrar geri verirsin, sonra tekrar yükselir ama yazık değil mi arkadaşlar? Paranız ne kadar artarsa kaybınız da, o satışlardaki kaybınız da çok fazla artar. Örnek veriyorum, sen iki yüz bin dolarla bir işlem yapıyorsundur. iki yüz bin dolar eğer yüzde otuz, yüzde kırk aşağı geldiği zaman ne olur? Neredeyse seksen bin dolar. Yani bir anda seksen bin doları çöpe atmış olacaksın. Halbuki o kritik bölgede satsan, aşağıdan tekrar alsaydın, aynı bölgeye geldiği zaman senin paran iki yüz seksen bin dolar, iki yüz, üç yüz bin dolara yakın bir rakam olacaktı. Ama aynı bölgeye geldiği zaman tekrar iki yüz K olacak, iki yüz bin dolar olacak. Ama alsat yaptığın zaman iki yüz bin dolar, aynı bölgeye geldiği zaman üç yüz bin dolar daha üstteki hedeflerinde daha fazla miktar olacak. Bu yüzden dolayı da hani hiçbir şey bilmeyene tabii ki bekletebilir ama gene de bize sorun arkadaşlar. <laughs> Çok şükür Allah'ın izniyle bir şeyleri biliyoruz, size de söyleriz. Aşağıdaki gruplarda mutlaka mutlaka katılın. Sorularınızı oradan da cevaplıyorum. Her zaman tabii ki video çekemiyorum. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Trend yukarı, dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Yola devam.